Evet, bölgede e, röportajlarımız serisine devam ediyoruz. E, İlk günden itibaren yine e, Kocaeli'nden bölgeye gelerek aslında bir nevi küçük bir belediye diye tarif etmişti buradaki yapılan çalışmaları Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt. Şimdi kendisine soracağız. E, ne gözlemledi? Bölgede neler yaşanıyor? Birçok vatandaşımızın merak ettiği aslında detay, detayları öğreneceğiz. E, Sayın Söğüt, e, biz buraya geldik. E, ilk gördüğümüz fotoğraftan bir tanesi de Körfez Belediyesi'nin araçlarıydı, e, logosuydu, amblemiydi. E, nasıl bir fotoğraf var burada? Neler anlatacaksınız bize?
Evet, teşekkür ediyorum. Tabii e, biz e, buraya geleli tam on günü geride bıraktık. onuncu gündeyiz bugün. E, bütün işte gördüğünüz gibi ekip arkadaşlarımızla, belediye çalışanlarımızla, ilçedeki gönüllü vatandaşlarımızla hep beraber buradaki yaraları sarmaya e, geldik. Sarmaya koştuk adeta. Çünkü e, biz e, bu acıyı doksan dokuzda ilimizde, kentimizde, bölgemizde yaşamıştık. Ne anlama geldiğini biliyorduk. İnsanların e, sevdiklerini kaybetmesi, evlatlarını kaybetmesi, en sevdiği annesini, babasını kaybetmesi hakikaten e, gerçekten çok zor bir durum olduğunu biliyorduk. Çünkü aynı acıları bizler yaşamıştık. E, gerçekten bu büyük bir e, acı var burada. E, işte yüz yılın felaketi diyoruz. Büyük bir felaket var. E, özellikle bu felaketin birden çok ilde, büyük bir coğrafyada, e, ona yakın ilde on beş milyona yakın bir insanı etkileyen, insan topluluğunu etkileyen bir deprem olması e, gerçekten e, bizi e, hakikaten burada çok e, derinden üzdü, derinden etkiledi. Derinden adeta e, doksan dokuzdan sonra bir kez daha e, yara almış olduk. Ee, özellikle tabii ilk bir iki gün e, işte hazırlıklarımızı yapalım, kim, hangi ilçe, hangi bölgeye gitsin, e, e, hem Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımızla hem ilçe belediye başkanlarımızla bunun analizini yaptık ve biz üç belediye olarak Darıca, Dilovası ve Körfez Belediyesi olarak Maraş'a, Maraş'ta da Dulkadiroğlu ilçesine yerleştik. Bu gördüğünüz işte Gazi Paşa İlkokulu da bizim adeta ilkokulumuz oldu. E, aşağı yukarı işte sekiz dokuz gündür buradayız. İlk gün araçlarımızda yattık. E, ilk geldiğimizde daha henüz tam e, yerimiz belli değildi. Ve okulumuza yerleştik. Hakikaten okulumuz da depreme dayanıklı bir okul. Yeni tamamlanmış. Gerekli incelemelerini teknik ekiplere yaptırdık. Ve tüm ekiplerimizle birlikte bu okula yerleştik. Ve bu okuldan bölgenin bütün ihtiyaçları, aşağı yukarı üç belediye olarak biz burada iki yüze yakın bir ekibiz.
E, Darıca, Dilovası, Körfez Belediyesi olarak. Ve yine buraya gelirken birçok iş makinamızı da beraberinde getirdik. Çünkü biliyorduk ki özellikle buradaki e, belediye e, ekibi, yönetimi, çalışanları, onların da her biri enkazdan çıkmıştı. Onlar da her biri e, yakınlarını, sevdiklerini kaybetmişti. Belediye başkanımızla görüştüğümüzde üç dört tane müdür arkadaşın hayatını kaybettiğini, yine birçok çalışanın hayatını kaybettiğini, ailelerinin işte yakınlarının hayatını kaybettiğini ifade etti. Dolayısıyla burada bir belediye faaliyetinin ilk günlerde sağlıklı olması da mümkün değildi. Onun için çok da doğru bir karar almışız. Ve buraya e, iş makinalarımızla, hizmet araçlarımızla birlikte geldik. E, işte eskavatörlerimiz, e, hem belediyemizin hem de özellikle bölgemizdeki iş adamlarının gönderdiği eskavatörler, kazıcı, yükçü, yükleyiciler, su tankerleri, pick-up'lar e, ve e, bu pick-up'larla özellikle biz e, ciddi anlamda e, kumanya dağıtımı şeklinde e, mobil araçlar oluşturduk. on iki ekibimiz her gün e, özellikle ihtiyaca göre bölgelere dağılıyor. En uzak köyünden, en ücra köyünden en yakın mahallesine kadar vatandaşlarımızın taleplerini karşılamaya çalışıyorlar. Acıları sarmaya, yaraları sarmaya çalışıyoruz. Ee, inanın e, biraz önce de ifade ettim, iki yüz tane arkadaşımızla birlikte çalışıyoruz. Şu an birçoğu da yanımızda işte. Ee, hiçbiri de gitmek istemiyor buradan. Çünkü e, buradaki acıyı sarmadan, buradaki yaraları sarmadan e, vicdanlarının rahat etmeyeceğini, orada e, işte ailelerinin yanına e, gittiklerinde de mutlu olmayacaklarını ifade ediyorlar. Ve biz e, bu yapıyı tabii böyle dönüşümlü bir şekilde inşallah e, buradaki hizmetlerimiz devam edecek. Onun dışında özellikle arama kurtarma çalışmalarında çok duygusal anlar yaşıyoruz. İşte en son dün e, Cemile teyzemizin kurtarılışında iki yüz yirmi altıncı saatte, e, yani bunlar birer mucize aslında, birer mucizeye de hep beraber tanıklık ediyoruz. Orada bütün ekibimiz heyecanla e, yine farklı e, ekiplerden de arkadaşlarımızla birlikte, askerlerimizle birlikte o teyzemizin e, kurtulması için çırpınışları orada görecektiniz. Çok duygulandık, duygusal anlar yaşadık. O ekibin e, operatörü, iş makinesi bizim belediyemizin iş makinasıydı. Yine orada çalışan arkadaşlarımız vardı. Ee, Özellikle e, sağ çıkartıldığı zaman e, büyük bir coşku yaşadık orada. Büyük bir mutluluk, büyük bir sevinç yaşadık. E, tabii bir tarafta e, acımızı yaşarken, üzüntümüzü yaşarken e, bu tür sevinçleri de zaman zaman yaşıyorsunuz. Burada aslında hem sevinci hem de acıyı birlikte yaşıyorsunuz.
Evet.
Teyzemizi çıkarttık, peşine eşinin cenazesini çıkarttık. Ailesi annelerinin kurtulduğuna sevindiler, ambulansla gönderildi, peşine hemen babalarının cenazesiyle de üzüldüler.
Bütün duygular birbirine karışıyor değil mi Sayın Su?
Bütün aynen öyle, öyle bir hava var. Ee, hakikaten tabii e, bizler bu yaraları inşallah e, sarmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Ülkemiz büyük, e, milletimiz güçlü, yardımsever. İşte bu güçlü yardımsever duygusuyla birlikte inşallah deprem bölgemizi en kısa süre içerisinde tekrar ayağa kaldıracağız. İşte su tankerlerimiz var burada. Özellikle AFAD'ın, Kızılay'ın çok ciddi anlamda bugünlerde yoğun çadır kampları e, kuruyorlar. E, bu çadır e, kamplarının kurulmasına yardımcı oluyor ekiplerimiz. Yine e, özellikle bunların işte V C, lavabo ihtiyaçlarını e, karşılamak adına bölgemizden, Darıcamızdan, Dilovası'ndan, Körfez'den gelen seyyar tuvaletleri buralara yerleştiriyoruz. Buradaki vatandaşlarımızın ihtiyaçları karşılanıyor. Yine temizlik araçlarımız geldi her bir ilçemizden. Özellikle temizlik ekiplerimiz, çünkü temizlik çok önemli, salgın hastalıkları yaşamamak adına bölgenin temizliğine çok ciddi katkıda bulunuyoruz. Hem sokakların süpürülmesi, çöplerin toplanılması, işte çöp toplama alanlarına götürülmesi, bunlar çok önemli hizmetler. Biraz önce ifade ettim, belediye özellikle zaten ilk günlerde çöp araçları var ama bunları çalıştıracak şoförleri yoktu. Çünkü onların da bir aileleri var.
Evet.
Yani yakınlarını kaybetmiş vesaire. Biz hemen o çöp araçlarını arkadaşlarımız kullanmaya başladılar. Şimdi yavaş yavaş belediye de toparlanıyor. Bizim araçlarla birlikte hep beraber e, temizlik işleriyle alakalı da ciddi e, destek e, oluyoruz. Onun dışında ayrıca yine e, ilçemizden iki tane arama kurtarma ekibi, profesyonel mahalle afet gönüllüleri e, derneğimiz var bizim ilçemizde. Onları on beş kişilik bir ekip olarak Adıyaman'a göndermiştik. Onlar da birçok Adıyaman'daki arama kurtarma çalışmalarına katıldılar. Birçok e, canlı insanımızı e, enkazdan çıkarttılar. E, yine cenazelerimizi çıkarttılar. Onun dışında yine sivil bir ekip daha ilk gün bu iki tane arama kurtarma ekibimizi ilk gün hemen e, bölgeye ulaştırdık. Onlar da çok ciddi çalışmalar yaptılar. Ee, bu anlamda işte özellikle depremde yaşadığımız o tecrübeleri, o deneyimleri buraya e, aktarmaya çalıştık. Mesela En fazla etkilendiğimiz olaylardan bir tanesi e, deprem üstü biliyorsunuz Türkoğlu ilçesindeydi e, ve oraya bağlı yine e, Şekeroba köyüne gittik arkadaşlarımızla birlikte, belediye başkanlarımızla birlikte. Yani oradaki e, manzara hakikaten e, adeta e, bizi e, derinden etkiledi, yüreğimizi parçaladı oradaki görüntü, manzaralar. İki katlı binalar, yani ben açıkçası biz de bölgede deprem yaşadık ama iki katlı binaların yıkılacağını hiç e, düşünmezdim, tahmin etmezdim. Ama orada o ki o bölgedeki hemen hemen yapılaşmanın büyük bir çoğunluğu iki katlıydı. Bu iki katlı binaların birçoğunun yıkıldığını gördük. Orada bir amcamızla hemen oturduk, baktık çadırın önünde oturmuş, e, belli ki büyük kayıpları var. Oturduk, geçmiş olsun dileklerimizi diledik. Durum nedir dedik. Amcamız e, oğlum dedi, acımız büyük, yaramız büyük. E, oğlumu kaybettim, e, gelinimi kaybettim, e, beş tane torunumu kaybettim. Bir evden yedi tane cenaze çıktı. Kardeşimin evinden dokuz tane cenaze çıktı. Şu köy dedi bin beş yüz nüfusa sahip, e, şu an bin, bin yüz cenaze var bu köyde dedi. Yani adeta köy e, kaybolmuş. Ama e, inanın e, ifadesi de şuydu, hani neye ihtiyacınız var, ne yapalım sizin için, acınız büyük, ölenleri geri getiremeyiz ama hayat devam ediyor. Bir şekilde e, size nasıl yardımcı olalım amca? Oğlum dedi, bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Şu an yanımıza geldiniz ya, hal hatırımızı sordunuz ya, bizim acımızı paylaştınız ya, bize bu yeter dedi. Biz bunu istiyoruz dedi. Yani şu an inanın bölgedeki insanların e, beklentisi bu. Allah razı olsun. Tabii özellikle e, vatandaşlarımız Anadolu'nun her tarafından e, buraya çok muazzam yardımlar götürüyor. Bölgenin de ihtiyacı var buna. Çünkü o amcamız belki bunu o acısını yaşarken ifade edemedi ama biz e, görüyoruz. Bunlara ihtiyaç var. Özellikle nelere ihtiyaç var? Belki bunlardan biraz bahsetmek lazım. Ee, buradaki en önemli ihtiyaç devam eden e, bir hayat var. E, insanların beslenmesi. E, e, işte onları şu an e, anlatmaya çalışacağım.
En çok talep hangi ürünlere? E,
Şu an birinci öncelikle gıda. Yani bu noktada vatandaşlarımız özellikle gıda yardımını sürekli diri tutsunlar.
E, kolilerle biz buradan arıyoruz bölgemizdeki iş adamlarımızı, sanayicilerimizi, belediyeler olarak bizler, vakıflarımızı, S T K'larımızı özellikle e, gıda yardımının devam etmesi lazım. Hayat devam ediyor. Buradaki insanların sürekli beslenmesi lazım. Yoksa Allah muhafaza hastalıklar, salgın hastalıklar, vücut yorgun düşerse zaten yorgun, zaten üzüntüleri var. Ee, iyi beslememiz lazım özellikle buradaki vatandaşları. Birinci derecede bana göre ihtiyaç bu. Onun dışında e, tabii ki özellikle barınma anlamında e, şu an gerçi AFAD, Kızılay, devletimiz, e, S T K'lar çok hızlı bir şekilde çadır kamplarının kurulmasına destek oluyor ama şimdi bazı vatandaşlarımız çadır kamplarına gitmek istemiyor. Evinin kenarına çadır kurmak istiyor. Bu anlamda e, çadırlara ihtiyaç var. Onun dışında e, biz tabii hava soğuk dedik, kış şartları dedik, işte kabanlar, kazaklar, işte ne bileyim battaniyeler, biraz bunlara yüklendik ilk günlerde ama mesela iç giyimi unuttuk. İç giyimle ilgili ciddi talep var. Onun dışında yine ısınma gibi hava şartları soğuk. Ee, gece özellikle eksi derecelere Maraş'ta ulaşıyoruz. Elbistan'a gittik, Elbistan'da eksi yirmi dereceleri gördük. Yarım metre kar gördük. Buralarda ve köylerimizde çok ciddi anlamda yine e, kar e, ve soğuğu gördük. Bu bölgelerde de işte çadırlarda yine ısıtıcılara ihtiyaç olduğunu e, gördük. Tabii e, sağlıkla ilgili biraz daha devletimiz zaten e, ciddi anlamda çalışmalarını yapıyor, sürdürüyor. Sağlıkla ilgili ilaç ihtiyaçları bunlar hızlı bir şekilde sevk ediliyor. Tabii sobalar kurulduktan sonra bunların yakacağı ihtiyacı var. Biz ta Ali Hocalar köyümüzden, yine diğer belediyelerimiz kendi ilçelerinden buraya yakacak odun gönderdiler. Ve şu an çok en hızlı tüketilen ihtiyaçlardan e, bir tanesi ve e, odun e, ihtiyacını e, sayabiliriz. Onun dışında e, başka ne olabilir dediğimizde e, ağırlıklı olarak aslında e, ihtiyaçlar e, bunlar. Biz mesela tabii özellikle sahada gezerken e, bir çadır e, kampına gitmiştik. Orada gıda yardımı yaparken bir ailemizin e, on iki on üç yaşında bir kız çocuğu geldi. E, tabii ailesi ya bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yok, her şeyimiz var ama işte kızımız çölyak hastası dedi. Orada hemen yeni bir ihtiyacı aslında keşfettik. Dedik ki ya bölgede, kendi bölgemizde de var, çölyak hastaları var neticede, burada da vardır. Ee, işte kızımız aşağı yukarı dört beş gün e, beslenme noktasında sıkıntı yaşamış. Normal bir beslenme e, biliyorsunuz çölyak hastalıkla, çölyak hastası olan vatandaşlarımızı rahatsız ediyor. Onların hastalıklarını daha da e, sıkıntıya sokuyor.
Hemen glutensiz gıda talep ettik ilçemizden e, ve e, belediyemiz, oradaki arkadaşlarımız e, glutensiz gıda temin etti ve burada e, tüm çölyak hastalarımıza bunları e, dağıttık, bu ihtiyaçları e, karşıladık. E, tabii şu an artık yavaş yavaş arama kurtarma çalışmaları sona doğru gidiyor. Allah'tan umut kesilmez. En ufacık bir ihtimali bile göz ardı etmiyor burada arama kurtarma ekipleri. Hala yine hem cenaze hem varsa canlı vatandaşlarımızın kurtarılması için canla başla çalışılıyor ama bir taraftan da artık enkazlar da iş makinalarımızla birlikte kaldırılmaya başladı. Öyle tahmin ediyoruz ki bir taraftan da tabii hasar tespit çalışmalarını yine sürdürüyorlar. Güvenli binaları tespit ediyorlar ve güvenli binalara yerleşecek olan aileler var. Tabii deprem psikolojisi özellikle güvenli de olsa bunu burada yaşıyoruz. Biz de yaşamıştık çünkü güvenli de olsa binalara girmeye cesaret edemeyen aileler var ama artık dün akşam gezdik arkadaşlarımızla, başkanlarımızla birlikte. Özellikle elektrik de verildi şehre. Ee, yanan ışıkların gördüğünü, binalarda yanan ışıkları gördük. Bu da bizi mutlu etti. Yavaş yavaş artık havalar, hava şartlarının da ağır olması vatandaşları biraz daha evleri güvenli olan, tehlikeli olmayan binalara doğru, evlerine doğru yönelttiğini gördük.
Normalleşme çok önemli başkanım. Evet. Evet.
Bu da bizim için aslında güzel bir gelişme. Ee, çarşıda özellikle marketlerin açıldığını gördük. Yavaş yavaş fırınların, lokantaların açıldığını gördük. Burada artık normalleşme sürecinin de adım adım başladığını da hissettik.
Normalleşme, evet. Çok önemli.
E, genel manzara bu şekilde.
Ee, yani benim söyleyebileceğim şu, başkanım zaten pek çok şeyi ifade etti. Ee, Kocaeli halkı olarak biz e, biraz önce Muzaffer Başkanımızla da aynı şeyleri konuştuk.
Hı hı.
Ee, Kocaeli'deki kurumlarımızın, belediyemizin, valimizin burada yaptığı hizmetler, e, bunları gördükçe gururlanıyoruz. Ee, ben sizlere e, Kocaeli halkı adına e, yapmış olduğunuz tüm çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Tabii ki buradaki Maraş halkıyla siz e, yüz yüze sokakta yardım dağıtırken köylerde karşı karşıya geliyorsunuz ama e, emin olun Kocaeli halkımız da e, her anlamda sizlerin yanında, zaten desteklerini sizlere zaman zaman iletiyorlar. E, bunun yanı sıra da bizi gururlandırıyorsunuz başkanım. Ben teşekkür etmek istiyorum bu anlamda.
Ben
Son bir soru sorayım başkanım. Ben de buna. Dönüş belli mi başkanım? Ne zaman buradaki çalışmalarınız biteceği bir plan var mı?
Evet ya şimdi e, tabii dönüşle ilgili e, biz e, özellikle ekibimizi e, böyle devir daimi yaptırıyoruz. Şimdi yaklaşık bir on günlük periyotlarla arkadaşlarımızı değiştiriyoruz, e, yeniliyoruz. E, çünkü e, yine belediyemizde buraya gelmek için can atan e, birçok e, çalışma arkadaşımız var. Hem buradaki arkadaşlarımızı bir müddet dinlendirelim hem de onların o e, isteklerini karşılayalım. Bu bu şekilde devam edecek. E, ne zaman döneceğiz? Ne zaman e, buradaki yaraları tam manalı, manasıyla e, sarabilirsek, artık buradaki hayat iyice normalleştikten sonra e, dönmeyi düşünüyoruz. Ben de özellikle hem e, Kocaeli'lere hem Körfezli vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. E, bizi burada hiç yalnız bırakmadılar. Bizi buraya uğurladılar ama burada yalnız bırakmadılar. Sürekli yardımlarıyla, dualarıyla, e, telefonlarıyla hep yanımızda oldular. Biz de onların o yardımlarını, o desteklerini, o buraya göndermiş olduğu depremzedelere göndermiş oldukları yardımları onlar adına, onların selamını da e, Maraşlı vatandaşlarımıza ileterek e, kendilerine e, burada e, teslim etmiş olduk. E, ben hakikaten çok teşekkür ediyorum. Biz e, büyük bir milletiz. E, hakikaten e, yardımsever bir milletiz, hayırsever bir millet olduğumuzu bir kez daha e, göstermiş olduk. Özellikle Maraşlara hep şunu ifade ettik. E, biz Kocaeli depreminde Maraşlıları, Anteplileri, Hataylıları hep bölgemizde gördük. Onlar o gün bizim yaralarımızı sarıyordu. Şimdi sıra bizde. Kocaeli'lerde, Körfezliler'de ve Körfezliler'de, Kocaeli'lerde bunun gereğini yaptılar. E, yardımlarını esirgemediler. Ee, özellikle burada hem onların selamlarını buraya ilettik. Buradan da kucak dolusu selamlar aldık. Sizlerin aracılığıyla da buradan e, hem Körfezlilere hem Kocaeli'lere bu selamları iletmiş olalım.
Başımızın üstüne. Çok teşekkür ederiz başkanım.